Bugün işleyeceğimiz Adem kıssasında Bakara suresinin otuz beşinci ayet-i kerimesini merkeze koyarak dersimize devam edeceğiz. Allah diyor ki ve Adem'e şöyle buyurmuştuk. Sen ve eşin cennete yerleşin, orada bol bol yiyin, lakin şu ağaca yaklaşmayın yoksa zalimlerden olursunuz. Ayeti tefsir etmeye geçmeden evvel bilmemiz gereken en önemli bilgilerden birisi, bizimle Adem Aleyhisselam'ın bulunduğu cennet aynı cennet değildir. Çünkü Adem Aleyhisselam'ın bulunduğu cennet ebedi değildi. Lakin bizim yarın gidecek olduğumuz cennet ebedi bir cennettir. Adem Aleyhisselam'ın bulunduğu cennette yasaklar vardı. Lakin bizim gideceğimiz cennette yasaklar yoktur. Adem Aleyhisselam bu girdiği cennete Allah'ın bir lütfu olarak erişti. Bizim gideceğimiz cennet ise imtihanlar neticesinde elde edilecek cennettir. Bunları söyledikten sonra ayetin özeline bakıyoruz. Allah Azze ve Celle diyor ki bir ağaçtan seni nehyediyorum. Peki Cenab-ı Hak neden bu ağacı burada dinlendirip orada Adem Aleyhisselam'ı nehyettiğini bildiriyor? Bakınız, bir yerde bir emir ya da nehih varsa bu emir ve nehihten önce bilgilendirme yapılması gerekmektedir. Daha önceki ayetlerde okuduk. Allah ne diyor? Biz Adem'e bütün isimleri öğrettik diyor. O isimleri öğrettikten sonra Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'ı nehyediyor. O zaman bizler bugün eğitim sistemimizde insanlara namaz kıl demeden önce neden namaz kılması gerektiğini de anlatmak zorundayız. Çünkü alemlerin Rabbi olan Allah'ın yaptığı bilgilendirme bir mesajı bir yerden alıp bir yere ulaştırmak değildir. Alemlerin Rabbi olan Allah bir şey, bir konuda kullarını bilgilendirdiğinde hikmet nazarıyla bakmalarını sağlarlar. Oysa ki biz yavrum namaz kıl dediğimizde hikmetli bir iş yapmış olmayız. Ya da zina haramdır dediğimizde hikmetli bir iş yapmış olmayız. Yalnızca İslam'ın hükümleri doğrultusunda bilgilendirme yapmış oluruz. Oysa ki sen insanları bir şeyden nehyedeceksen ya da yapmaları gereken bir şeyleri onlara bildireceksen ondan evvel hikmet nazarıyla o işin neden yapılıp yapılmaması gerektiğini bildirmek zorundasın. Eğer biz hikmet nazarıyla tebliğ yapabilirsek bu tebliğin neticesinde İslam'a mücahitler olur ama gönülden. Çarşaflı bir kız görürsün, ev baskısından değil o. O bilir ki örtünmesi gerektiğinin farz olduğundan dolayı değil. Ne için yapacak örtünme, örtünmeyi? Benim vücudum değerlidir ve ben bu değerli hazineyi muhafaza etmem gerekmektedir. Eğer hikmet nazarıyla meseleleri anlatabilirsek zaten maksat hasıl olmuş olur. Bu ayette dikkatimizi çeken önemli meselelerden birisi de Allah Azze ve Celle zalimlerden olursunuz diyor. Halbuki beklerdik ki bu yapılacak iş büyük bir günah kapı aralar ya da bu yaptığınız iş sizi günahkar yapar demedi Allah. Neden? Yusuf suresinin yirmi üçüncü ayeti kerimesine gittiğimizde bunun nedenini anlayabilmemiz için Allah Azze ve Celle bize detaylar veriyor. Aziz'in karısı Yusuf Aleyhisselam'a zina teklif ettiğinde Yusuf Aleyhisselam eğer bunu yaparsak zalimlerden oluruz. Zalimler iflah ermezler. Zalimler kurtuluşa ermezler dedi. Oysa ki Yusuf Aleyhisselam bu Allah'ın büyük haramlarından biridir ve ben bu haram sınırını çiğneyemem de diyebilirdi. Neden Yusuf Aleyhisselam Aziz'in karısına bu zulümdür, bunu yaparsak zalimlerden oluruz ve zalimler kurtuluşa ermez dedi? Çünkü eğer sen birini bir meseleden nehyetmek istiyorsan zulüm kavramını kullanacaksın ki verilen nesnelerin ya da bize verilmiş nimetlerin doğru bir yerde kullanılmadığında nasıl bir sıkıntı oluşturacağını karşı tarafa hissetmen gerekir. Zulüm nedir? Zulüm Allah'ın verdiği nimetleri Allah'ın istemediği alanlarda kullanmaktır. Ve zulüm eden insanlar hem Allah'ın verdiği nimetleri Allah'ın istediği yerde kullanmayaraktan kendilerine, kendilerine zulmetmiş olurlar, hem de toplumsal bir yara açaraktan bütün toplumun ifsat olmasını sağlarlar. O zaman önce ağaç ne ağacıymış, elma mıymış, armut muymuş demeden önce Adem Aleyhisselam üzerinden bu dersleri almamız gereklidir. Eğer biz bu dersleri alabilirsek o zaman bilinçli ve şuurlu nesiller yetiştiririz. O zaman İslam'a gönülden hizmet edecek kişiler biriktiririz. O zaman namazı niye kılıyorsun dediğinde babamdan gördüm diyen değil de bu namaz bütün hayatı ahlak halinde düzenler, bu namaz tevhid demektir, bu namaz şeriat demektir diyen insanlarla karşılaşırız.